Tamam yeter. Yeter. Koyalım artık.
Komiserim ne olacak burada bunlar?
Tohum gibi düşün Asiye. Bize meyve verecekler.
Hanım bana yardım et. Eğer oğlum oradaysa ona söyle. Kalp artık daha fazla dayanamayacak.
Bayılma filan bir şey diyor mu Metolar?
Senden saklayacak değilim. Dün gece operasyonda yine bayılmış.
Nasıl elinde silahla çatışırken filan.
Yok, yani o kadar detay bilmiyorum. İnanamıyorum ya. En son istifasını vermişti. Annemin yüzüğü çıkmıştı ortaya. Nasıl buralara geldik? Sen nasılsın?
Luna Park'taki gondol gibi. Bir oradayım bir buradayım işte.
Luna Park mı duydum? Babam iyileşip işe döndüğüne göre bence bir Luna Park'a gidilebilir.
Bir Luna Park'ımız eksikti oğlum. Hah.
Barca abiden ne haber hala? Barıştılar mı babamla?
Barıştılar tabii.
Benim mektubumun sayesinde mi?
Hı hı.
Ben size bir şey itiraf edeceğim. Ben gizli gizli anneannemin telefonundan Barca abi aradım. Hep kapalıydı.
Şimdi ben de sana bir şey itiraf edeceğim. Tamam mı? Ama kimseye söylemeyeceksin.
Sır en sevdiğim.
Barca abin çok gizli bir görevde. O yüzden telefonunu kapattı, tamam mı? Biz de Feridun dedene gideceğiz. Çünkü oğlunu göremediği için biraz üzülmüş olabilir. Onu güldüreceğiz, tamam mı?
Feridun dede bu sırrı biliyor mu peki? Hayır, ona göre davranmam gerekir. Yanlış bir hareket yaparsam hemen anlar. Akıllı biri o.
Sırrı biliyor ama bizim bildiğimizi bilmiyor.
Biraz karışık bir problem. 7 kere 8'ler gibi. Babam.
Oğlum.
Ben kahvaltıya kalmayacağım. Abimi görür giderim.
Niye, nereye gideceksin ki?
Yağmur, elim kolum bağlı oturamam.
Ne yapabilirsin ki Nilüfer? Bak lütfen saçma sapan bir şey yapma sakın.
Yok yok, yapmayacağım. Sadece kafama takılan bir şey var, onu halledeceğim.
Hoş geldin.
Sırrı biliyor mu?
Ne sırrı?
Barca abinin gizli görevi bitsin de beraber Luna Park'a gidelim diyoruz.
Olur, olur gidelim. Gidelim oğlum.
Hala kaptım izni. Çarpışan arabalara hazır ol.
Tamam, kutlayalım bunu o zaman.
Bak biliyorum bana kızgınsın. Ama Kaan'ı uzaklaştırmayı kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Yo, bana da iyi geldi uzaklaşmak.
Güzel.
Sen nasılsın?
İyi. İyi geçiyor.
Geçmediğini ikimiz de biliyoruz. Yüksel Amir'den öğrendim. 9'da doktor randevum varmış, beraber gideceğiz.
Yağmur şimdi sırası değil.
Bana verdiğin sözü tutmaman ya da tutamaman hiçbir şey değiştirmiyor. Sen hala benim çocuğumun babasısın ve senin iyi olman için elimden ne geliyorsa yapmaya devam edeceğim.
Bak ben zaten seni fazlasıyla üzdüm. Daha fazlasını kaldıramam, tamam mı?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.